Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Demet Özdemir'in karavanının karşısında arkadaşlarıyla ve Demet Özdemir'i seven hayranlarıyla çok güzel kareler çektirdiler. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir sevenler Demet Özdemir'le çok güzel kareler çektirdiler. Pandemi olmasına rağmen yine de seyircilerle, yani Demet Özdemir hayranlarıyla yepyeni kareler çektirdiler. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere yepyeni bilgileri sunmaya devam edeceğim. Daha fazlası için lütfen takip edin kanalımı ve bu videomu da eğer beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.